Merhaba sevgili seyirciler. Korona salgını Türkiye ve dünyada nereye gidiyor? Bir gelişme var mı? Şu anki mevcut durum nasıl? Geçmişe göre bugün neredeyiz? Tabii Türkiye'de daha ayrıntılı bir objektifle bakacağız. Konuğumuz Profesör Doktor Sayın Ahmet Saltık hocamız bizlerle birlikte her zaman olduğu gibi en doğru bilgileri ondan alacağız. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Lale Hanım teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim Bizim TV'ye.
Sağ olun.
Dördüncü kez beni bıkmadan konuk ettiğiniz için de şükranlarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ederim. Estağfurullah.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz hocam. Çok doğru bilgilerle vatandaşlara bilgi ulaştırmaya sizin vasıtanızla devam ediyoruz çünkü. Şimdi sizin attığınız videolar var, WhatsApp'larda dolaşıyor bu konuyla ilgili yaptığınız son açıklamalar var. Ben hemen belki hani sondan olacak ama şuradan başlamak istiyorum. Salgın Türkiye'de kontrolden çıktı mı?
Rakamlara bakarak bu soruya yanıt vermeye çalışalım Lale Hanım. Çok kolayına evet, hayır gibi yuvarlak sözler etmeyelim. Bizler bilim terbiyesi almış insanlarız. Bilim namusu boynumuzun borcu, artı çok kritik bir ortamdayız Türkiye ve dünya olarak. Dolayısıyla en ölçülü ve en nesnel bilgileri insanlarla paylaşmak zorundayız. Ne abartı hiçbir zaman, ne insanları paniğe sokacak, ne de gereksiz gevşemeye itecek biçimde bilimin çıplak gerçeğini haykırmak durumundayız. Şimdi Sağlık Bakanımızın dün açıkladığı 27 Ağustos 2020 rakamlarına göre Türkiye'de 263.998 olguya ulaştık. Eğer bunlar gerçekten dünün rakamlarıysa, çünkü birkaç gün önceki açıklamasında da Sayın Bakan bu tablodaki veriler yaklaşık bir hafta 10 günlük veriler, 10 gün öncesinin verileri demişti. Dehşete kapılmıştık. Hızla düzeltilmesi gerekir. Bir salgın yönetiminde güncel bilgi son derece önemlidir. Geçelim günlük, saatlik veriler dahi salgının yönetiminde nereden geldiği o verilerin kişi, yer ve zaman bilgileriyle birlikte son derece önem taşır. Eğer bu verilerde gerçekten bir güncellik sorunu varsa 4-5 gün, bir hafta, hele hele 10 gün öncenin verileri ise bu asla salgın yönetiminde kabul edilemeyecek bir durumdur. Ciddi bir zafiyet yaratır. Nereden aksıyor ise nerelerden hızla düzeltilmesi gerekir. Bakın dostça, iyi niyetle bu ülkenin bir insanı olarak görebildiğimiz eksikleri, aksaklıkları bilgimiz kapsamında öneri sunarak yardımcı olmaya çalışıyoruz. Türkiye Kamu Otoritesi'ne, Sağlık Bakanlığı'na. 264 bin diyelim, 2 eksik 264 binden 240.792 insanımızın hastaneden taburcu edildiğini öğreniyoruz. Bunlar tümüyle iyileşenler değil, taburcu edilenler, çünkü belli ölçülerde iz kalıyor bu hastalıktan sonra. Dolayısıyla tümüyle iyileşenler yanlış. Bu ikisinin farkını aldığımızda 23.206 olgu buluyoruz. Bu ne demek? 6.209 da ölüm ne yazık ki dün rakamlarıyla doğruysa eğer güncelse. Çıktığımızda 16.997, 17.000 diyelim yuvarlak hesap 3 eksiyle 17.000 yatan hastamız olduğunu görüyoruz. 17.000 Covid-19 hastası test pozitif olarak yatan bunlar. 17.000. Ama biraz geriye gittiğimizde bu rakamın 10.000'lerin altına dek indirildiğini, 2 ya da 3 hafta kadar geriye gittiğimizde Kurban Bayramı öncesinde ve Ayasofya öncesinde 24 Temmuz'daki o 350 bini aşkın insanın ölçüsüz ve sorumsuz bir biçimde salt politik şov adına inanç sömürüsüyle bir araya getirilmesinin ardından yükselme eğilimini görüyoruz. Çizgiler, grafikler elimde. Burada insanları ayrıntılı yormamak için bu kadar ayrıntıya girmiyorum ama belirttiğim gibi Ayasofya öncesinde de binin altına, pardon 10 binin altına 9 binlere kadar azalmış olan yatan olgu sayısı iki katına neredeyse erişmiş durumda. Katlanmış durumda. Bu durumda salgın denetim altında denebilir mi? Neredeyse ikiye katlanmış son bir ayda Ayasofya sorumsuzluğundan sonra, Kurban Bayramı sorumsuzluğundan sonra ve turizmin teşvik edilmesi, özellikle iç turizmin teşvik edilmesiyle bayram öncesi sonrası milyonlarca insanın hareketliliğiyle birlikte ikiye katlanmış durumda yatan hasta sayısı. Öte yandan bütün Türkiye'den gelen haberler bize artık bu veriler saklanamıyor. Herkes biliyor. 1 milyon 100 bine yakın sağlık personeli birbiriyle bilgi paylaşıyor, veri paylaşıyor. Bana da geliyor. Dolu, yataklar dolu. Örneğin Ankara'daki 3700 dolayındaki yatak kapasitesi olan Bilkent, Türkiye'nin ve dünyanın hatta en büyük hastanelerinden ikincisi belki. Bilkent Şehir Hastanesi'nde kapasite artırımına gidiliyor. Koridorlar, boş mekanlar hep yataklarla dolu. Oysa Ankara'da bu hastane açılırken 6 hastane kapatılmıştı. 6 hastane. Dolayısıyla gerçek bir yatak kapasitesi artışı olmadı.
Doğru.
Yalnızca o mekanlar boşaltılıp atıl kaldı veya başka biçimde kullanıldı. Şimdi onların da açılmasının zamanı bir yandan. <clears throat> Şimdi <clears throat> öte yandan durumu ağır olmayan Covid dışı hastaların da evlerine gönderilmeye çalışıldığını yine bana da gelen pek çok bilgiden çıkaralım hastanızı evde izleriz, işte Covid'ler var gibi. Yoğun bakımda da böyle mutlak anlamda yoğun bakım gereksinimi olmayanların da yoğun bakımdan çıkartıldığını görüyoruz. Peki niye böyle? Şimdi bu telaş 17 bin PCR testiyle tanı konmuş insan yatıyor ise Türkiye hastanelerindeki yataklar 17 bin mi, 20 bin mi Lale Hanım? Neden dolduk, neden tıkandık? Orada da yine matematik işimize yarayacak sorunu çözmek için. Çok yineledim ama bağışlayın bir kez daha çünkü rakamlara dayalı konuşmak durumundayız. Spekülasyon yapmayız. 250 bin yatağı var Türkiye'nin, hastane yatağı var. Bunların 50 bini özel sektörde. Özel sektör sistematik olarak pandemi hastaları almıyor. Henüz o sisteme katılmadı. Mart'ta, Nisan'da salgın başladığında katılmıştı. Hepsi pandemi hastanesi ilan edilmişti. Bunun da yanlışları vardı belki ama şimdi ise hiç onlara dokunulmuyor gibi. Ancak parası olan bütün giderlerini karşılayacak bir takım insanlar özel hastanelerde yatarak pandemi tedavisi alabiliyorlar. Daha doğrusu COVID-19 salgını nedeniyle COVID-19 sağaltımı alabiliyorlar. Bu 50 bin yatak bir anlamda kullanım dışı. Geriye kalıyor 200 bin yatak. 200 bin yatağın bir hafta kadar önce Sağlık Bakanlığı Genelgesi'nde en az yarısının pandemiye ayrılması istenmişti. Bu 100 bin yatak anlamına gelir. Son bir haftada bu 100 binin daha da büyütüldüğünü, pek çok hastanın taburcu edildiğini ve yerlerine belirttiğim gibi pandemi yatakları yaratıldığını görüyoruz. Bu rakam kaça ulaştı bilmiyorum ama siz deyin ki 100 bin yerine 120 bin oldu. Bir an için öyle varsayalım. 120 bin yatak var pandemi için. Yoğun bakım yatakları dahil. Bunların da yaklaşık Türkiye'de 44 bin dolayında yoğun bakım yatağımız var. Önemli bir bölümü özel sektörde. Niçin doldu? 120 bin yatak ilan edilen 17 bin aktif hasta ile nasıl doldu? 120 bin yatak bir yerde, yatırılmış görülen resmi COVID-19 tanılı hasta sayısı da 17 bin. Dolayısıyla bu aradaki 113 bin, 110 bin, hadi diyelim 100 bin fark nereden kaynaklanıyor? Bu 100 bin hasta kimdir? Pandemi yataklarında yatan bu 100 bin hasta kimdir? Daha açık anlaşılsın diye bilerek yineliyorum. Toplam 200 bin kamu yatağının en az yarısı, 100 binin üstünde bir bölümü şu anda pandemiye ayrılmış durumda. Ağır olmayan bütün hastalar evlerine gönderiliyor ve yatırılmıyor. Elektif bütün yani bekleyebilecek cerrahi girişimler şunlar bunlar yapılmıyor, erteleniyor, öteleniyor.
En az 120 bin pandemi yatağı kapasitesi yaratılmış iken, 17 bin yatan hasta görünüyor iken nasıl oluyor da yatak sıkıntısı, yoğun bakım yatağı sıkıntısı, mekanik ventilatör sıkıntısı çekiyoruz? Bunun bir tek açıklaması kalıyor geriye. O 100 bin dolayındaki insan yatakları dolduran pandemi yataklarını PCR testi negatif ancak klinik olarak COVID-19 hastalarıdır. Doktorların klinik bulgularla, yani fizik muayeneyle, semptomlarıyla, nefes darlığıyla, solunum yetmezliğiyle, siyanozuyla, parsiyel <clears throat> oksijen basıncının parmaktan rahatlıkla ölçebiliyoruz. Kan oksijen doygunluk düzeyinin düşüklüğü ile ve çok önemlisi bilgisayarlı akciğer tomografisi ile. Orada çok tipik bulgular görerek dört dörtlük bu koronadır denebiliyor bildiğiniz gibi. Demek ki testi negatif olduğu için ama testi pozitif hastalardan hiç farklı olmayan bir biçimde aynı tedaviyi alan COVID-19 hastası etiketi iliştirilmeyen yatan 17 bine ek 100 bin dolayında Türkiye'de COVID hastası vardır. Halen Türkiye hastanelerinde yatmakta olan. Bu ilan edilenin 6 katı demektir. 17'yi 6 ile çarparsanız aşağıya 102 yapar. Demek ki bir ilan edilen 6 da ilan edilmeyen hastanede yatan COVID-19 hastası vardır. Ve Türkiye'deki bütün sağlık personelinin pandemi için seferber edildiğini biliyoruz. Örneğin benim fakültemden de temel tıp bilimleri dahil, benim kendi ana bilim dalım, halk sağlığı ana bilim dalı dahil, hemen hemen bütün asistanlar pandemi yönetimi için olağanüstü görevlendirme ile kendi bölümlerinden çekilmiş, pandemi servislerinde görevlendirilmişlerdir. Bu arkadaşlarımızın biz olağan eğitimini yapamıyoruz şu anda pandemi hizmeti verdikleri için. Dolayısıyla bir kez daha bu verilerle salgının Türkiye'de denetimden çıktığını yetmedi. Ayrıca Sağlık Bakanlığı bu yaratılan yaklaşık 120 bin dolayında olduğunu düşündüğüm hasta yataklarının daha da zorlanmaması, dolmaması için bir genelge ile hastaneye COVID hastalarının yatırılma koşullarını çok sıkılaştırdı. Solunum yetmezliği, solunum güçlüğü, yutma güçlüğü olmayanlar dışında hemen hemen hasta yatırılmıyor. Dolayısıyla bu yatırılanlar hastalığın ilerlemiş aşamasındaki ağır hastalar, Lale Hanım, ağır hastalar. Epidemiolojik olarak biz şunu biliyoruz. Covid hastalarının %85'i aşağı yukarı ayakta, belirtisiz geçiriyor. %15'i hastaneye yatma gereksinimi duyuyor. %15'i. Şimdi bu yatan 120 binin Toplam Covid olgular içinde %15'e karşılık geldiğini düşünürseniz, %15'i hastane gereksinimi duyuyor, %85'i evde ayakta geçiriyor dedik. 120 bin dolayında yatan toplamın %15'i Türkiye havuzundakinin %15'i olmak gerekir. Bunu bir daha 7 ile çarpmanız gerekir 120'yi. Bulursunuz 840 bin. Dolayısıyla milyona varan bir rakam. Eğer bu çırpınışlara karşın hala zorlukla da olsa pandemi yatağı bulunabiliyor ise pek çok hastanın da o belirttiğim üç koşulu taşımayan, solunum yetmezliği, solunum güçlüğü, yutma güçlüğü ağır aşamaya gelmemiş olanların evlerine yollanmasıdır. Bu insanlar evlerinde takip edilmektedir. Türkiye bir açık hava hastanesine dönüştürülmüştür neredeyse. Bu ağırlar yatırıldığına göre ağır olmayan bunun 7 katı kadar dolayında olması beklenen hastamız da evlerde kendi yataklarındadırlar. Kendi başlarınadırlar. Birinci basamak aile hekimliği sistemi ne ölçüde buna yanıt verebiliyor? Çok zor. Aile hekimi başına düşen nüfus ortalama 3500 Türkiye'de. Aile hekimleri bir yandan rutin sağlık hizmetlerini yürütmek durumundalar. Bir yandan da bu insanlara yetişmek durumundalar ve yetişemiyorlar. Yine sahadan aldığımız pek çok bilgide günlerdir bizi arayan soran olmadı. İlaçları da verdiler. Sabah akşam şu kinin hapını iç dediler. Ama nasılsınız, ateşiniz nasıl, ne durumdasınız diyen yok. Bir bölümü belki bu hizmeti alıyor sınırlı ölçüde ama alamayan önemli bir kesim de var. Telefonla ulaşılamayan kendilerine. Örneğin bugün ulaşan bir bilgi, tabii ki kaynağını söylemeyeceğiz. Bir öğretmen arkadaşımız kendi okullarında iki güvenlik görevlisinden birinin ve eşinin güvenlik görevlisinin COVID pozitif çıktığını, iki güvenlik görevlisinin aynı odayı kullandıklarını, öbür güvenlik görevlisine, güvenlik görevlisinin eşine, temaslarına, yakınlarına test yapılmadığını bize iletti. Şimdi biz bunları paylaşalım. Sağlık Bakanlığı'nda bilgisi olsun. Dahası, bakın salgının denetimden çıktığına ilişkin Lale Hanım, <clears throat> Sağlık Bakanlığımız dün açıkladığı verilerde 862 ağır hastadan söz ediyor. <clears throat> Affedersiniz, 862 ağır hastamız var. 17 binin içinde diyor. Bu yaklaşık olarak %5'e 6'ya karşılık geliyor. Dünya ortalaması %1 dolayında. Yani inanmak çok güç bu rakama ama çünkü yatırılanların hepsi de hemen hemen solunum güçlüğü, solunum yetmezliği, yutma güçlüğü gelişmiş ağır hastalar. Bu 862 herhalde ağırın da ağırı olmak gerekir ama bunlar nesnel kavramlar değil Lale Hanım. Ağırın da ağırı çok tuhaf bir kavram. Yok böyle bir şey. Yani bunun yerine siz Entübe edilmiş hasta diyeceksiniz, yoğun bakıma alınmış hasta diyeceksiniz. Dünyada olduğu gibi bu rakamları vereceksiniz. Entübe edilmiş dediği zaman siz de ben de aynı şeyi anlıyoruz, değil mi? Ağır hastadan sizin ve benim anladıklarımız farklı olabilir, değil mi?
Doğru.
Bir hasta ya yoğun bakımdadır ya değildir, değil mi?
Evet.
Bu da çok nesnel, herkes aynı şeyi anlar. Bu nesnel kavramların kullanılması lazım. Bütün bunlardan Sağlık Bakanlığı'nın tabloyu karartma, olduğundan daha iyi gösterme, daha iyimser bir hava verme eğilimi içinde olduğunu görüyoruz. <clears throat> Bunun bir yararı yok. Bilim dışı, akıl dışı bir tutum. Şimdiye dek böyle yaptılar 6 aydır. Bugün 171. gün Lale Hanım. 9 gün sonra 6 ayı bitirmiş olacak Türkiye salgında. Zatürre sayısını, oranını pardon, %7,3 veriyor Sağlık Bakanlığı. 17 bin yatan hasta içinde kayıtlı COVID pozitif 7,3 veriyor. Bu da çok uyumlu değil çünkü siz 3 ağır koşul koymuşsunuz. Bana bunlar olmadan gelme diyorsunuz. Solunum güçlüğü, solunum yetmezliği hep tekrarladım. Ve yutma güçlüğü olgularının zaten büyük bir bölümünde zatürre gelişmiş olur. Ağır duruma gelmişlerdir. Bu bulanık durumun ortadan giderilmesi lazım. Öte yandan testin de hala aynı test olduğunu, yani duyarlılığının çok düşük bir test olduğunu söylemek durumundayız. %40'lara kadar indiğini ne yazık ki öğreniyoruz. Yapılan PCR testinin gerçek hastaları yakalama gücünün, yani duyarlılığının. Bu testin değiştirilmesi ve yurt dışında birkaç firmanın %90'ların üstüne ulaşan duyarlılığı olan yetenekli testlerinin bulunduğunu ben söyledim kaç kez. Kuşkusuz Sağlık Bakanlığı da bunu bilir. Bilim Kurulu üyeleri de bilirler. Ama neden bu testlere geçilmez, daha yetenekli testler alınmaz, onu bilmiyoruz. Bir başka boyut Lale Hanım, dünkü test sayıları 106.111 oldu. Bu bir rekor şimdiye dek neredeyse 6 ayın içinde.
Evet, onu soracaktım hocam ben de. Yani bu kadar test yapılıyor. Niye tablo böyle? Türkiye açısından soruyorum tabii.
Ha, güzel bir soru. Evet. Tabii güzel bir soru. 106.111 testte dün çıkan pozitiflik 1491 Lale Hanım. %1,5'un altında. %1,5'un altında. Yapmayın, hiçbir anlamı yok. Ben salgının başlangıç döneminde kapı kapı dolaşıp aktif sürveyans ile test örnekleri alınmalı dediğimde bu samanlıkta iğne aramaya benzetmesiyle karşı çıkılmıştı. Şimdi siz 106.000 test yapıyorsunuz, %1,5'un altında pozitif oluyorsunuz. Samanlıkta iğne aramak gibi bir şey yapmayın efendim bu kadar. Oran değişmiyor. Oran değişmiyor. Ama hastaneler kaynıyor. Yoğun bakım yatakları ve olan yataklar dolu.
Evet.
Bulamıyorsunuz. PCR pozitif olgu bulamıyorsunuz. Ama testi negatif. Buna karşılık dört dörtlük klinik COVID olguları da hastane yataklarını doldurmuş durumda ve evlerinde bu insanların bir bölümü.
Dolayısıyla buraya odaklanmak gerekiyor Lale Hanım. Neden %1,5'un altında? Bu öyle iyi bir oran ki, tırnak içinde iyi bir oran ki, eğer %1-2 bandına indirebilirseniz test pozitifliği oranını okulları açmayı düşünebilirsiniz. %2'nin altına indiğinizde %1-2 bandı, ideal olan %1'in altı. Acaba buna mı hazırlık yapıyorsunuz? Bakın test pozitifliği oranı bizde %1-2 aralığında, %1,5 gibi. CDC de bu ölçütü koydu. Efendim Avrupa Birliği'nin kimi ülkeleri de böyle. Okulları açabiliriz, hazırlık mı oluyor? Bu deve kuşu mantığı olur. 106.111 testte hala %40-50 dolayında duyarlı olan bir testte ısrar etmek ve test pozitifliği oranı bakın artırdık işte hala 1,5 demek. Öte yandan da hastanede yoğun bakımda yer bulamamak tuhaf bir ironi oluyor Lale Hanım.
Evet, çok, çok. Yani ben de bunu anlamaya çalışıyorum günlerdir. Hakikaten bir karşınızda olan tabloya bakıyorsunuz. Yapılan test sayısına ama sonuca bakıyorsunuz tutarlı değil. Bir amaç var muhakkak ki. Hocam şimdi anlaşılıyor ki bu salgın kontrolden, denetimden çıktı. Bu dünyanın bu anlamdaki politikalarıyla bir paralellik taşıyor mu, taşımıyor mu? Hani bir sürü bağışıklığına mı gidecek bu iş? Türkiye'de bence pratikte o yapılıyor zaten, o karar alınmış gibi görünüyor ama bundan sonra neler yaşayacağız? Tabii o merak konusu. Şimdi siz az önce sağlık çalışanlarının ne kadar zor koşullarda olduğunu söylediniz. Bu işin artık halkın kendi kendinin önlemini alması noktasına bırakıldığını söylediniz. Kimi bilinçli, kimi ama mecburi nedenler gerekçesiyle kendini koruyamıyor. Yani o toplu taşıtlarda işe gitmek zorunda olan binlerce insan var bu ülkede ekmek parası için, hayatını idame ettirebilmek için. Hal böyle. Bir yandan vatandaş, bir yandan sağlık personeli. Şimdi sosyal medyada görüyoruz dedik. Sağlık personeli adeta artık feryat ediyor. Emekliliğini isteyenler, istifa edenler. Bu anlamda da bence Türkiye çok karanlık bir noktaya gidiyor. Bu konuda neler söylersiniz?
Evet. Çok teşekkür ederim. Önemli bir yere geldiniz, taşıdınız. Sağ olun. Deneyimli bir gazeteci olarak. Dün Türk Tabipleri Birliği Sağlık Bakanı'na bir mektup yazdı. Açıklandı basına da, size de ulaşmıştır. Acil olarak Sayın Bakan'la görüşme isteğini ilettiler.
Doğru.
Şu, şu, şu konuları bizimle görüşmek zorundasınız demeye gelen bir yazı neredeyse. Çok tuhaf bir şey Lale Hanım. İnsan, ben söylerken böyle içim acıyor.
Türk Tabipleri Birliği politik görüşlerini beğenin ya da beğenmeyin yasal bir kurumdur. Meşru bir kurumdur. Bütün görüşlerinizin onunla örtüşmesi gerekmez. Benim de bir hekim olarak bütün görüşlerim Türk Tabipleri Birliği yönetimiyle örtüşmüyor. Bu olağandır demokratik rejimlerde ama o benim kitle örgütümdür. Daha doğrusu meslek örgütümdür. Yasal meslek örgütümdür. Ben onun içinde bulunurum. Görüşlerimi ifade ederim. Çoğunluğun görüşü ne yönde belirirse öyle gider. Azınlık da yok sayılmaz tabii ki. Demokrasi çoğunluğun diktası demek olmadığına göre efendim. 65'i geçti sağlık personeli ölümü Türk Tabipleri Birliği'ne ulaşan, bunların 32'si hekim. 6 ayda, 6 ay olmadı daha, 32 hekim arkadaşımızı kurban verdik. Bunların arasında profesör olanlar da var. Ünvan bakımından ayırmak istemem. Her ölüm kuşkusuz aynı derecede acı, acı vericidir. Hekim olsun, hemşire olsun, bütün öbür sağlık çalışanları hepsi masum kurbanlardır ve saygındırlar. Emeklerini saygıyla, minnetle anıyorum ben hepsinin. Benim sınıf arkadaşım Cemil Taşçıoğlu da vardı biliyorsunuz aralarında.
Ya, ya.
Profesör Cemil Taşçıoğlu. Böyle. Şimdi bu insanları biz feda etmemeliyiz. Hekim kolay yetişmiyor. Dün ölenler arasında da bir profesör vardı, 55 yaşlarında ülkeye hizmet edecek.
Kesinlikle.
Bunlar bizim insan gücümüz. Eğitilmiş insan gücü bir ülkenin en büyük zenginlik kaynaklarından biridir. Kaldı ki Türkiye sağlık personeli sayısı bakımından da OECD standartlarına göre en dipte 3. 4. sırada 36 ülke içinde 1 milyon 100 bine yakın sağlık çalışanımız var. OECD standartlarının yaklaşık olarak 1/4 durumundayız. Yani daha bunun gibi 3 kat, 3 milyon kadar daha sağlık personelimizin olması gerekiyor. Yetişmiyor, görüyorsunuz, az önce söyledim.
Maalesef.
Bizim tıp fakültesindeki bütün halk sağlığı asistan arkadaşları aldılar pandemi yönetimine. Diş hekimlerini sahaya sürdüler filyasyon ekipleri içinde ki bunun eğitimini almamış arkadaşlardır ve kendi sağlıkları açısından da büyük risk yaratır. 32 hekim, 33 de öbür sağlık personeli olmak üzere, bu tabii ulaşanlar bize. Kuşkusuz başka da vardır. Şimdi neden Sağlık Bakanlığı bu rakamları açıklamaz? Bir kez daha soruyorum. Neden Sağlık Bakanlığı Türkiye'de sağlık personeli ölümlerini yaşlarına, cinsiyetlerine, mesleklerine göre açıklamaz? Niçin? Niçin kardeşim? Artık biz de öfkemizi denetleyemiyoruz. Bu yaşıma, iyi kötü bu donanımıma karşın içimdeki öfkeyi baskılayamıyorum Lale Hanım. Niçin açıklamıyorsun?
Değil mi hocam? Çok haklısınız.
Burası bir faşist ülke midir? Burası bir diktatörlük altında mıdır? 29 Nisan'da en son açıklamıştı Sağlık Bakanı. 7.000'in birazcık üstünde idi enfekte olan sağlık çalışanı sayısı. 29 Nisan.
Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos bitiyor. 4 aydır bunun üzerine yeni veri açıklamadı Sayın Bakan. Kaç ölen olduğunu da bilmiyoruz. Ben Çin'i örnek vereyim. Çin 82 günde bastırdı bu salgını. Bastırdı, baskılama tekniği uyguladı. Flört etmedi salgınla bizde olduğu gibi. Ve 3000 dolayında sağlık çalışanı bulaşı aldılar. 3000. 3 ay içinde aşağı yukarı bitirdi. Bizim durumumuzu görüyorsunuz. 7000 gerçekten. Dolayısıyla yaşam hakkını koruyacak geriye tek bir kurum kalıyor. Bilim Kurumu. Bilim Kurumu'nu şu anda üniversiteler YÖK'ün baskısı altında ağzını açamıyorlar. Susamıyor, susturulmuş durumdalar, konuşamıyorlar. Kim temsil ediyor? Kala kala Sağlık Bakanlığı'nın oluşturduğu Bilimsel Danışma Kurulu temsil ediyor. Bu kuruldaki arkadaşlar genellikle kıdemli profesör arkadaşlarımız. Seslerini yükseltmek zorundalar. Çünkü temel amaç olan insan yaşamı, insan hakkı korunamıyor. Kendileri ne yaparlarsa yapsınlar, ne önerirlerse önersinler, ne tavsiye ederlerse etsinler, fiili durum bu. Dolayısıyla seslerini yükseltmek, duruma müdahil olmak, insanımızın yaşam hakkına sahip çıkmak gibi tarihsel ve kritik bir görevle karşı karşıya bulunuyorlar.
Evet.
Bir kez daha bu arkadaşları bu sorumluluklarını hatırlamaya, onların hepsinden kıdemli olarak bu hakkı kendimde görüyorum, davet ediyorum. Siyasal iktidarı da, son cümlelerim şöyle olsun, işi uzatmaya gelmez, salgınla flört etmeye gelmez.
Evet.
OHAL ilan etmek için bahane üretmeye kesinlikle hayır. Ve bu gidiş 14 günlük kapatmayı zorunlu kılmaya gidiyor. 14 günlük ekonomiyi tam kapatmanın hazırlıklarını da iktidar ciddi ciddi yapsın. Teşekkür ederim Lale Hanım.
Hakikaten son söyledikleriniz aslında nereye doğru gittiğimizi gösteriyor hocam. Hem mevcut durumu değerlendirdiniz, hem yapılması gerekenleri, bizim yapmamız gerekenleri, kendi sorumluluklarımızı ama bizi yönetenlerin yapması gerekenler de var. Onlar bizi yönlendirecekler ki biz de yapalım. Ağzınıza, yüreğinize, emeğinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben de size şükranlarımı sunuyorum bana fırsat verdiğiniz için.
Estağfurullah. Her zaman keşke.
Ülkemize yararlı olsun konuştuklarımız. Sağ olun, hoşça kalın.
Kesinlikle. Sağ olun hocam, sağ olun.
Hoşça kalın.